Efendim sizi yakından tanıyabilir miyiz?
Memnuniyetle Kirman grubunun 5 değerli tesisinin iç pazar satış ve pazarlama koordinatörü görevini yürütüyorum şu anda.
Çok iyi, çok güzel. Efendim bugün burada turizmde kaliteyi konuşuyoruz. Sizce turizmde kalite nasıl sağlanır?
Kalite bence her şeyden önemlisi, bu kadar sektör temsilcisini bir araya getirerek bir başlangıç yapılmış. Ama daha da önemlisi personel istihdamı ya da turizm yatırımcılarının kendi yatırımlarına yönelik sağladığı konsept ya da konsept içerikleriyle bunları misafir memnuniyetiyle bir araya getiren bakış açısıyla kaliteyi üst seviyeye taşımak çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. QM ödül gecesindeyiz efendim. Heyecanlı bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Her yıl olduğu gibi biz bu sene de buradayız. Grup olarak buradayız. Bu sene çok daha kalabalık buradayız. Her yıl üstüne heyecanını katlayarak arttıran, özellikle başta Selçuk Bey ile beraber bunun bir furya haline dönüşmesi, ATF ile bunu taçlandırması, artık 2024'teki uluslararası yatırımlarıyla beraber biz turizmcileri de çok ciddi anlamda heyecanlandırmak üzere ve devam ediyor açıkçası buna. Bu sene bizi ön plana taşıyacak bence en önemli konu şu: turizmin sürekli buhranlı dönemlerden geçmesi, sıkıntılı süreçlerinde bu tarz etkinlikler bence heyecanı arttırıyor.
Evet. Özellikle biliyorsunuz bir pandemi girdi araya ve dünya düzeni değişti komple.
Kesinlikle. Pandemi döneminde insanların umutsuzluğunu biliyorsunuz, lüks tatil kültürü ya da lüks seyahat gibi bir algı var. İnsanların ulaşılabilir olmadığını düşündüğü noktada bugün turizm sektörü ülke dinamiklerini ayakta tutan en önemli başlığı. Sanayiden sonraki bence en önemli değer olarak görüyorum. Bu bizim heyecanımızı pandemiden sonra en yükseğe taşıdığımız yıl olsa gerek.
Evet.
2025'in 24'ten çok daha heyecanlı, QM'in çok daha keyifli işlere imza atarak bizleri daha da heyecanlandıracak kanaatindeyim.
İnşallah hepimiz katlanarak büyüyelim diyorum.
İnşallah, muhakkak.
Peki biliyorsunuz GM dergisi 20. yılını kutluyor. Bununla da ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Her ay okuduğumuz keyifli bir dergi diye başlamak isterdim ama daha önemlisi şu: orada sektörün dinamiklerini canlı tutabileceğimiz çok farklı görüşlerin bir araya geldiği sektör temsilcileri var. Bu daha önce bir araya gelemeyen ya da gelmekte zorlanan insanların özellikle mesleki anlamda GM'in bir çatı olması ve öncü olması ve her kesimin, hatta sadece turizm sektörü değil, sivil kamu kuruluşlarının ya da vatandaşın bile takip ettiği, orada varsa, doğruysa ki doğrudur çünkü onlar doğru yönlendirir. Aslında GM burada güveni sağladı. Bu GM'in 20. yılıyla beraber artık 21'i daha merak ediyor insanlar. Ben merak ediyorum açıkçası çünkü sürekli bir değişim var. Değişimin olduğu yerde yenilikçilik var. Artık o gelenekçi yapıdan kurtulup yenilikçi bir yapıya büründüğünü görüyorum. Artık önümüzdeki sene daha dijital bir dünya sunacakları kanaatindeyiz. Çünkü artık basılı medyadan dijitale dönüyor.
Her şey dijitalleşiyor artık.
Bunu da ben GM'in başlattığı anda 21. yılını daha da taçlandıracak kanaatindeyim.
Evet, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, iyi eğlenceler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.